Arkadaşlar selamlar. CSGO Skins'te katlamayı çok özlemiştim. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi CSGO Skins'te arkadaşlar bedava 50 cent bakiye kazanmak istiyorsanız bakiye tıklıyorsunuz. Promo kodu yerine FBB yazdığınız anda bedava 50 centle kasa açabiliyorsunuz. Bakiye yatırırken de %10 bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. CS envanterinizdeki itemleri yatırmak istiyorsanız 10 numara fiyat veriyorlar. Onun dışında buradan kriptoyla, buradan da diğer hediye kartlarıyla siteye bakiye yatırabiliyorsunuz. FBB kodumu kullanmayı unutmayın çünkü FBB kodumu kullananlar arasından 1000 dolarlık bir bıçak çekilişi başlatacağım. Sadece kodumu kullananlar katılabilecek. Şimdi free kasamız var biliyorsunuz. Bu bedava kasadan tabii ki de gelip açacağım bir tane. Bakalım güzel bir şey katlayabilecek miyiz? En kötüsü çıksa dahi bu kasadan bedava açabildiğiniz için arkadaşlar hiç sıkıntı yok bence. Her gün açabildiğiniz için 30 gün gelin açın bunu abi, mis gibi bedavadan bakiye elde edip oradan da kasa açabilirsiniz. Şimdi kasa savaşı yapacağım. Sitede yeni %1, %4'lük kasalar var. Onlardan göstermek istiyorum size. Mesela arkadaşlar kalktı mı lan kasalar? İnanamıyorum beyler harbiden. Dün vardı, bugün kaldırmışlar. Neyse 400 dolarlık bir kasa var ama ben onu açmaya götüm yemiyor açıkçası. Black Pearl kasası gördüm. 4 tane açacağım beyler. Hatta 5 tane açacağım bu kasadan. 1 vs 1 modda başlatacağım. Çünkü bu sitede 2 vs 2 olmadığı için mecburen birebir açacağız abi. O kadar da şey değiliz yani. Paramızı çöpte bulmadık. Kasa savaşını başlattım. Karşıma Adrian geldi. Bakalım yenebilecek miyiz? Şimdi ilk kasadan çok kötü. Bayağı bir kötü. İkinci kasadan güzel bir şey çıkartabileceğiz mi? Bu da çok kötü çıktı. Bu nasıl bir kasa abi böyle? Bu kadar pahalı olup da bu kadar çöp item veren inanılmaz. Tanesi 150 dolar kasanın. Çıkanlara baksanıza. Acaba bu kasada ne var ya? Ben bu kasanın ismini not edip bakacağım ya. 150 dolar değilmiş tanesi bu arada. 120 dolarmış tanesi. Kazandık ama 182 dolar geldi. Bayağı kötüymüş ya. Ha, anladım, Black Pearl. %1 şanslı kasaymış arkadaşlar. Neyse şu kasadan açacağım ben. Doppler itemler var içinde. Aynısı zaten. Bakalım tutturabilecek miyiz arkadaşlar? Bayağı zormuş bu arada bu kasadan katlamak. Ona ben bakmadan açtım. Baksanıza mesela. %25 şansla bu geliyor. 26 şansla bu 50. Hadi 70 desen. %20, %10 kasası falan herhalde bu. Ama ben yine de şansımı deneyeceğim bu kasadan yana. Şöyle tanesi 39 dolar görmüş olduğunuz gibi. 3 tane daha açacağım. Hadi abicim bak. Ucu ucuna bir tane bıçak kaçırdık. %90 üstü bile olabilir ya bu kasa. Bu kadar gelmemesi normal değil çünkü. Ama açmaya devam edeceğim. Hadi oğlum Doppler hadi. Bu kadar basit işte bak. Tüm zararımızı tek bir kasadan mis gibi kâra çevirdik. M9 Bayonet Doppler Phase 1 aldık buradan. 1100 dolarlık da bir fiyatı var. Son bir iki tane daha açacağım. Yavaş bir şekilde açasım geldi. Bakalım buradan da katlayabilecek miyiz şimdi? İki tane Black Lotus geldi. Çok güzel skin bu arada arkadaşlar. Bunu savaş görmüş alırsanız çok daha güzel gözüküyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi M9'u beğeniyorum. O kalsın. Ben şu M9 Bayonet Slaughter'ı satacağım. Tekrar Aynı kasaları açmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bu kasaların gitmesine galiba 22 saat kalmış. Biz az önce Safir kasası değil Black Pearl kasası açmıştık. Evet, o yüzden katlayamadık. Zaten güzel bir Black Pearl çıkması da beyler yüzde kaç? 10, 26, 47. Abi %3 şansmış ya. Gayet normal yani çıkartamamız. Bütün itemlerin Black Pearl'ünü koymuşlar. Katlayamadığımız için üzülmeyeceğim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Güzel bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Uzun zamandır yapmadığım %50-50 kasalarından açacağım. Mesela arkadaşlar AK-47 skin istiyorsanız geliyorsunuz. Şöyle 10 tane koyduk diyelim. 1 vs 1 modunda direkt başlatacağım savaşımı. 100 dolar veriyoruz. %50 ya AK katlıyoruz ya da batıyoruz. Yani çok pahalı itemler gelmiyor ama buradan birçok AK skin'i katlayabiliyorsunuz. Onu göstermek istiyorum. Mesela şu anda maalesef Yazı Tura'dan AK çıkartamadık mesela. %50 şans dediğim için. Şimdi Frontside Misty geldi. 9 dolar 57 cent. Çok kötü. Daha güzel bir AK-47 gelebilirdi. Bak Redline geldi bu sefer. 19 dolar. İki kasa parası ediyor. Tabi bunun içinde bütün AK skinleri var. Bir de Factory New'den tutun savaş görmüşe kadar hem StatTrak'leri de var. Mesela 30 dolar geldi. Tertemiz. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Umarım daha da ileri çıkar. Şimdi bir anda 3 kere arda arda güzel AK çıkardık ama bir anda işte geri düştük. Sürekli frontside Misty gelmesi beni bir tık sinirlendiriyor. Çünkü aramızdaki farkı açamadık beyler. Neyse, sıkıntı yok. Bak karşıya 29 dolar geldi, bir anda öne geçtiler. Evet, ikimize de Redline geldi. Galiba bir tek Redline ile Frontside Misty koymuşlar ya. Bak kaybettik. Son kasadan bir tane gelse katlıyorduk ama bak verdiğinizin iki katını kazanabilirsiniz bu kasa savaşında. Bunun AWP versiyonu da var. Aha da AWP kasasını da buldum. Bu bir tık daha pahalı ama içinden çıkan AWP'ler çok daha pahalı arkadaşlar. Şöyle kasa savaşımızı direkt başlatalım. Evet, kasa savaşını başlattım. 200 dolar verdik. Umarım daha fazlasını alabiliriz. Dediğim gibi %50 şansla ya katlıyoruz ya batıyoruz abi. Her bir kasada 20 dolar. Bunu göz önünde bulundurarak izlemeye devam edeceğiz. Ne geldi? Karşıya da 35 dolarlık bir Hyper Beast geldi. Devam ediyoruz. Maalesef bu sefer çöp itemler çıktı. Hadi oğlum. Hadi bak. %50 şans bu kadar zor olmamalı ya. Harbiden 4 taneden sadece bir tane çekmiş olmamız bir tık beni üzüyor. Çünkü genele vurduğumuzda katlayabilmemiz için daha fazla AWP'ye ihtiyacımız var burada. Bak ya. Hadi ben neyse 2 tane çıkarmışım. Karşı taraf nasıl bir tane çıkarıyor? Hani %50 şansla ard arda 5-6 kere de bu güzel Hyper Beast AWP'lerden çıkabilir. Ama bizim şansımıza bayağı bir boş geçti. Hatta karşı tarafa baksanıza. Harbiden imkansızı başardı yani. Onun yüzünden biz kar bile edemeyeceğiz bu kasa savaşından. Neyse ki son anda 56 dolarlık bir AWP çıkardı. Mis gibi bak. 200 dolar vermiştik. Ne kadar aldık? Karşımızdaki bot çok şanssız olmasına rağmen 268 dolar aldık. Şimdi son bir şey yapacağım abi. Bu da ne olacak biliyor musunuz? Aha da bu Black Pearl kasasından bir 5 tane daha koyacağım. Son şansımızı bununla denemek istiyorum. %3 şans olmasına bakmayın. Gelirse inanılmaz para ediyor. Karşıma da rastgele bir bot koydum. Michael geldi. Hadi bakalım. Hadi oğlum, bir tane istiyorum lan. Bir tane ya. En kötüsünden Black Pearl gelse Yine çok para ediyor dostlar. Black Pearl'ün ne olduğunu bilmiyorsanız eğer YouTube'a herhangi bir Doppler skin'in Black Pearl halini yazıp görebilirsiniz. Çok nadir çıkıyor. Hani Safir var, Ruby var, Emerald var ama en zor çıkanları Black Pearl arkadaşlar. Ben de böyle nadir bir skin'i çok istediğim için denedim ama olmadı. Yapacak da bir şey yok. Dediğim gibi dostlar, CSGO Skins'te FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Çok yakında çekilişimiz başlayacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere.